Bir oğul faaliyeti daha. üç numaralı kovan bu sefer. Bu sefer de üç numaralı kovan oğula gidiyor. Artık bunu da zapt etme imkanım olmayacak. Yakalarsam belki bir numaralı kovanın önüne silkeleyebilirim. Onun dışında yapabileceğim çok fazla bir şey yok gibi geliyor bana. Yani hakikaten bu sene, geçen sene aslında pek çok olayı yaşayarak kendi kendime şey yapmıştım. Ya ne büyük olaylar yaşadım demiştim ama bu sene asıl, asıl bu sene olayları yaşıyoruz. Bu mevsimin çok değişik bir şekilde gitmesi ve bizim onu tam olarak kontrol altına alamayışımız bakın ne olaylara yol açtı. Bu üç numaralı kovanımız, bakın bu da oğul veriyor belli ki. Nerede toplanacaklar, nasıl toplanacaklar bilmiyorum ama göreceğiz. Oğul vermesin diye elimizden geleni yapmıştık. Ama yağmur nedeniyle birkaç gün buraya gelemeyince maalesef arılarımız yeniden organize olup oğul vermeye başladılar. Demin oğul veren kovanımız iki numaralı kovanımız. Bakın burada da bir trafik var. Değişik bir şekilde buradaki trafik nedendir bilmiyorum ama belki de verdiğimiz oğulun peşine gidiyorlar. Henüz hala uçuşlar yapılıyor. Bakalım neler olacak. Eğer üç numaralı kovanımızda oğul verirse onu bir numaralı kovana silkip birazcık hem güçlendirmiş olabilirim hem de tahminimce iyi bir şey de yapmış olabilirim. Evet, bir şey aldı gitti oradan arı. Neydi anlayamadım. Demin de yine ilginç bir şekilde olaylar olaylar. Kesip kenara almış olduğum yüzükler var burada, görüyorsunuz. Bu yüzüklerin içinden arkadaşlar sağlam bir tane ana arı çıktı. Şu anda bunun içinde görüyorsunuz. Hareket ediyor. Acemi bir ana arımız henüz çıktı demek ki. Genç bir ana. Bunlar niye dövüşüyorlar burada? İşte bu anayı da bakalım nasıl değerlendireceğiz. Değişik olaylar üst üste gelince tabii ki artık benim de şirazem kayıyor. iki numaralı kovan, üç numaralı kovanı şöyle aradan tekrar göstereyim. Yoğunluğu fark ediyorsunuzdur.
Evet, bakalım bunlar, bunlar bakalım nereye gidecekler. Oğul vermeye başladı. üç numaralı kovanımız şöyle gözüküyor herhalde. Hem kovanımız gözüküyor hem arılar gözüküyor, uçan arılar. Şimdi onlar da burada inşallah çok yüksek olmayan bir dalda toplanırlar. Eğer toplanabilirlerse onları düzgün bir şekilde alıp bir numaralı kovana yerleştirmeyi istiyorum. Bakalım istediğimiz gibi olacak mı işler. Daha arılığa gelir gelmez anladım zaten bir tuhaflık olduğunu, bir yoğunluk olduğunu ama tabii ben daha kovanları kontrol edemeden arılarımız oğul vermeye başladı. Tam kovanı kontrol ederken, iki numaralı kovanımızı kontrol ederken <laughs> arılar oğul vermeye başladı. Üst katta yakaladığım işaretle ana arı ekibini alıp gitti. Tam onunla uğraşırken bu sefer de üç numaralı kovandaki arılarımız e, oğula gitti. Niye böyle oldu? Kaç gündür hava kapalı, yağışlı. Gelip kontrol etme şansım olmadı. E, o yüzden kaşla göz arasında demek ki oluşan ana yüzüklerinden bir tanesi demek ki anasını çıkarttı ki bunlar tekrar oğula gitmeye karar verdiler. Gördüğünüz gibi yoğunluk çok fazla. Evet. Fark ediliyor mu bilmiyorum geniş açıda ama bakalım nerede toplanacaklar. Ben de merak ediyorum. İkinci oğul. Aynı gün içinde, aynı saat içinde hatta ikinci oğul. Asabiyetiyle ünlü üç numaralı kovanımız kendisinden bekleneni yaptı. Yaklaşalım ve önündeki durumu görelim. Şimdi diğer <laughs> arı grubumuza bakalım bakalım nerede toplandılar görelim. Hala uçuşları sürüyor. Bakın şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Çok ilginç bir şekilde oğulu bunlar sanki dışarı veriyorlar. Yani böyle bir vaziyeti ilk defa görüyorum.
İlginç olaylar olmaya devam ediyor. Şimdi biz burada biriken arıyı şuraya almak istiyoruz. Şunları şöyle alalım. İki çıta bıraktım. Oğulu buraya verdi ya. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi buraya aldık. Bakalım birazcık ortalık sakinleşsin ama altta hala var. Onları da alalım. Evet, birazcık sakinleştirmeye çalışıyorum. Evet, sıkıştırmadan arılarımızı birazcık zapt edelim şöyle. Şunun içine de kovan şey çıta bıraktım. Bakalım o çıtalar sonuç verecek mi bir görelim. Orada durabildiği kadar dursun. Bakalım neler olacak bir görelim. Evet, üç. Evet, ortalık biraz sakinleşti. Bakın ana arımız burada duruyor. Hala. Yeni ana. Şuradaki yüzüklerden birinden çıktı. Şimdi bunu şunun üstünde yakaladım ana arıyı. Ana arı burada geziyordu saf saf. Bir baktım ana arı. Dedim sen burada ne geziyorsun arkadaş? Muhtemelen şuradaki yüzüklerin birinden çıktı. Son anda bakın burada bir ana arı yavrusu daha var. Şurada oluşmamış henüz. Şurada yine oluşmamış bir ana var. Bunları bozduk tabii ki oğul gerekçesiyle. Bakın bunu da işte onların içinden sağlam bir şekilde çıkardık. Ama arkası henüz tabii ki çiftleşmediği için büyük değil. Evet. Şöyle.
Tabii burada ana arı bulmak mümkün olur mu bilmiyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde oğul verince buradan biz ana arıyı nasıl buluruz bilmiyorum. Varsa ana arı. Çünkü ben bunu üç numaralı kovanın altından aldım arkadaşlar. Eğer bir ana varsa e, onu ayıklamak lazım normal şartlarda. O yüzden bir şekilde bunu çözmem gerekiyor. E, verecek kovanım da yok başka. Bunu ayırabileceğim, bölebileceğim başka kovanım da olmadığı için maalesef bunun üst kat ikinci bölümüne e, silkeleyeceğim. Başka şansım yok. O yüzden arkadaşlar bakalım e, bu işi kıvırabilecek miyiz? Ben de merak içindeyim. Görelim bakalım. Henüz şeyi sarmamışlar. Biraz daha bekleyelim. Acaba bakın kestiğimiz yüzük parçaları. Bakalım buradaki çıtaları sararlarsa o çıtaları komple alırız. Hem de analarına bakarak alırız. Ana oradaysa. Eğer değilse artık ona göre bir hal çaresi bakacağız demektir. Şimdi bakayım üç numaralı kovanın önü ne alemde. Bir yine kontrol edelim. Ondan sonra gelelim. Tekrar durumu gözlemleyelim. bir numara. iki numara. iki numarada bir toparlanma var. Bir normalleşme var. üç numarada da bakın popolar arkaya kalkmış. Ana gitmiş. Ana muhtemelen bizim şeyde, eğer o anayı bulursak buraya kavuşturabiliriz. Burada da işler normal gibi gözüküyor. En son çünkü oğulu buradan vermiştik. Bunu kontrol altına almaya çalıştık. Büyük oranda da başarılı olduğumuzu düşünüyorum ama tabii daha henüz kontrol etmedik adam gibi. Kontrol ettiğimiz zaman çıkacak ortaya. Evet, üç numaralı kovandaki son durum bu. Normalleşme başlamış ama görüldüğü gibi ana arı herhalde almış başını gitmiş. Eğer üç numaranın anası, eski anası, işaretli anası çıkıp gittiyse üç numaranın eski anasını bir şekilde burada şey yapabiliriz. Bulabiliriz çünkü işaretli. İşaretli olduğu için ben çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. Yok, eğer içeride kaldıysa, genç anayla geldiyse buraya, onu bilemeyeceğim tabii ki.
Bakın değişik bir uygulama yapacağım. Bunları alacağım. Olduğu gibi hemen buraya geçireceğim. Tabii ana arada görebilirsem ne ala. üç numarayı açtık. Oğul veren kovanımız. Bakalım burada neler var. Anayı arayacağım. Anayı göremezsem silkeleyeceğim. Ve şuradaki yüzüklerin hepsini bozacağım tabii ki. Çünkü artık elimde ilginç bir şekilde ana arı da var. Şunları silkeleyelim.
Eldivenleri değiştirdik. Evet, asabi güruhu.
üç numaralı arımız yine altta toplandı. Şu şekilde. Ben de onları aldım ve bir numaranın önüne getirdim. Gördüğünüz gibi bir numaranın önüne getirip bıraktım. Oradan da yavaş yavaş kovana intikal ediyorlar. Evet, üç numaralı kovanımız bir türlü toparlanamadı. Şu alt bölümde gördüğünüz gibi çıktılar ve salkım oluşturdular. Ben kovanı kaldırdım. Altındaki bir bölümü aldım ve şeye bıraktım biliyorsunuz. Bir numaralı kovana bıraktım. Oradan da gayet güzel bir numaralı kovana girdiler. Giriş yaptılar. Peki bunlar ne olacak? Bakıyorum ana arı falan göremiyorum. Hiçbir şekilde e, yoğun bir giriş çıkış trafiği var. Oğul da vermiyor. Bir yere de gitmiyor. Vallahi hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Herhangi bir e, arıcı arkadaşımın videosunda da böyle bir durum görmedim. Ben de aklımın erdiği kadarıyla kendi kendime çözümler üretiyorum. Evet, bu hafta şenlikli bir arı bakımı var. Oldukça yoğun bir gün oldu bizim için.
Kovanlarımız bayağı zorladı bizi bugün. Gördüğünüz gibi oğul oğul üstüne verdik. İkinci kovandan ve üçüncü kovandan oğul çıkardık. Her şey gözümüzün önünde cereyan etti. Şimdi buraya da birinci kovanımıza da o üçüncü kovandan çıkan oğulun bir kısmını e, verdik. O yüzden bu açıdan iyi oldu bence. Şurayı da düzelteyim. Neden iyi oldu? Çünkü arkadaş, şunu da alalım. Hala üç numaralı kovanın oğlu ne yapacağını bilmiyor. Ana arısı var mı, yok mu, varsa nereye gitti, ne yaptı bilmiyorum. Eğer ana arısı gittiyse ben bu duruma çok memnun olacağım işin doğrusu. Çünkü bu ana arı gerçekten çok anormal bir e, nesil ortaya çıkarttı. Bu da beni bayağı huzursuz etti. Sürekli takip edip saldıran bir arı kolonisi söz konusu üçüncü kovanımızda. Zaten böyleydi aslına bakarsanız. Önceki bakımlarımızda da böyle olmuştu. Ama bugün artık iyice e, şeyi çıktı, şoku çıktı. E, ben de artık oradaki ana arıyı görüp görmeksizin yeni bir ana arıyı oraya alışması için bıraktım. Kendi e, yüzüklerimizden çıkan ana arılardandı. Umarım o ana arı artık bu eski ana arının soyunu devam ettirmez. Çünkü ikinci kovandan çıkan analardan birini verdim. İkinci kovanın anası daha sakin bir anaydı. En azından onun e, kolonisi çok daha sakindi. Dolayısıyla üçüncü kovanımızın kolonisinin de sakinleşmesini ümit ediyorum önümüzdeki aylarda. Sadece dört kovanla uğraşmama rağmen e, gerçekten bugün sabahtan beri e, arılarla boğuşuyorum resmen. İşte iki kere oğul verdi. Bir tanesini daldan aldım iki kere. E, onları bir e, strafor kovana yerleştirdim. Ondan sonra üçüncü kovanımız oğul verdi ama bu uçtu uçtu uçtu, gittiler geldiler gittiler geldiler ve en sonunda kovanın hemen altında bir büyük bir sakal oluşturdular. Oğulu bu şekilde verdiler. Onu da aldım. Birinci kovanla birleştirmek için bir kısmını oraya bıraktım ama tam olarak birleşmedi. Tekrar aynı noktada toplandılar. Ana arı kontrolü yaptım. Buna rağmen göremedim. Yine oradan bir miktar arıyı aldım ve birinci kovanın önüne silkeledim. Birinci kovanın önünden rampadan yavaş yavaş çıkıp birinci kovana dahil oldular. E, geri kalanları da ne oldu bilmiyorum ama e, bugünkü oğul faaliyetimizin artık herhalde sonuna geldik. E, dört. Dördüncü kovanda ana arı olup olmadığını bilmiyoruz. Bakacağız ve iki tane e, yeni e, acemi çaylak ana arımız var. Onları da arı kutularımıza verdik. Ana kutularımıza verdik. Şöyle ana kutularımıza verdik yeni çaylaklarımızı. İki tanesini kutularına koyduk ve e, buradaki arılarımızın arasına dahil ettik. Bakalım neler olacak. Onlar acaba çoğalabilecekler mi ya da işte yumurtaya geçebilecekler mi? Bakacağız ve önümüzdeki günlerde artık e, bal akımının akıbeti de tahmin ediyorum belli olacak. Tabii sorunun ve sıkıntının kaynağının ben hava durumu olduğunu düşünüyorum. Gerçek manada bu sene havalar çok değişik bir şekilde seyretti. Ee, bu seyir bizim arılara nasıl bakacağımızı aslına bakarsanız şaşırttı. Arılar da şaşırdı, biz de şaşırdık. Mesela iki gün evvel gelebilseydim arıların başına, tahmin ediyorum bu oğul olayıyla karşılaşmış olmayacaktım. Neden? Çünkü iki gün boyunca yağmur yağdı burada. İki gün boyunca yağmur yağınca haliyle arılarımız sahipsiz kaldı ve maalesef onu da şöyle örtelim. Yine yağmur yağacak çünkü. Ve bugün geldiğimizde hava açar açmaz kovanlarımız oğullarını verdi. Şu anda da hala üstümde üç numaralı kovanın arıları dolanıyor. Bunları da artık ne yapacağım bilmiyorum. İnşallah yatışırlar. Artık benim bugünkü mesaim burada bitecek. Ve artık evime gideceğim. Arılar da artık başlarının çaresine birkaç günlüğüne baksınlar. Ee, iki ve bir ve iki, üçüncü kovanlardaki, bir ve üçüncü kovanlardaki e, yeni ara, analarımızı e, yarın ya da öbür gün gelip e, kovanla birleştireceğim. Kontrol ederek. Ondan sonra da bütün kovanlarımızın genel durumunu kontrol edip artık oğul dönemini inşallah kapatmış olacağım diye düşünüyorum. Evet sevgili dostlar, bugünlük bu kadar. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.